Kürt meselesinin uzun bir aradan sonra tartışılması, konuşulması, üzerine ayrıntılı bir şekilde değerlendirme yapılan bir süreçte kayyumlarla karşı karşıyayız. Halfeti'nin özelinde bazı şeyleri değerlendirmek istiyorum. Tüm kamuoyu bunu bilsin, tüm Türkiye kamuoyu. yirmi üç Ekim'de biz İmralı'da Sayın Öcalan'la bir görüşme gerçekleştirdik. Bu görüşmede Kürt ve Türk halkının tarihsel ilişkilerine değinildi. Tarihsel ittifaklarına değindi. Sultan Sencer'den tutun, Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar olan süreç ayrıntılı bir şekilde değerlendirildi. Halfeti'den bahsedildi, Urfa'dan bahsedildi. Hatta Halfeti Belediyesi'nden bahsedildi. Biz Sayın Öcalan'a Halfeti Belediyesi'nin bir eş başkanı Mehmet Karayılan'ın Türkmen olduğunu, diğer eş başkanın Saniye Bayram'ın da bir Kürt kadını olduğunu ve şu an sizin bahsettiğiniz değerlendirmeler noktasında çalışmalar yürütüldüğünü belirttik. İşte bu noktada Sayın Öcalan Halfeti'yi açtı bize. Çünkü Halfeti'de Türkmen halkı yaşıyor. Halfeti'de Kürtler yaşıyor. Paradigmamız için uygulanabilir bir ilçe olarak görülmektedir. İşte benim projem budur. Halfeti'de çalışmak lazım. Türkmenlerle, Kürtlerle kardeşçe nasıl bir arada yaşandığını tüm dünyaya, tüm Türkiye'ye göstermemiz lazım. Gerçek olan da budur. Şu an Mehmet Karayılan'dan bahsettik. Türkmen olduğunu söyledik. Orada Sayın Öcalan şaşırdı. Evet, Türkmendir dedik, Aramlıdır. Kadın arkadaşımız Saniye Bayram da bir Kürttür. Sizin paradigmanız Halfeti'de eksiklikleri olmasına rağmen uygulanmaktadır. İşte Türkiye tablosudur Halfeti. Türkiye gerçekliğidir. Bizim durduğumuz nokta Halfeti'nin gerçekliğinin olduğu noktadır. Biz bu noktada duruyoruz. Demokratik siyaset zemininde ısrar ediyoruz. Sayın Öcalan'ın mesajı da son derece açıktır. Koşullar oluşursa çatışma ve şiddet zemininden siyasi ve hukuki zemine çekecek teorik ve pratik gücüm vardır. Bu gücüme güveniyorum dedi. Fakat şu an Halfeti'ye, Mardin'e, Batman'a, Esenyurt, İstanbul'a uygulanan koşullar o koşullar değil maalesef. Biz demokratik siyaset yapmak istiyoruz. Biz demokrasi değerlerinde bütünleşmek istiyoruz. Bunun için çalışıyoruz, bunun için emek veriyoruz. Kayyum uygulamaları ülkenin geleceğine katkı mı sunuyor? Aslında sorunları daha da derinleştirmiyor mu?
İçinden çıkılmaz bir hale getirmiyor mu? Hukuki ve siyasi zemini tahrip etmiyor mu? Kim kazanıyor? Ya da kimler kazanıyor? Türkiye halkı mı, Türk halkı mı, Türkmen halkı mı kazanıyor? Yanlış politikalardır bunlar. Sorunları daha da derinleştiren politikalardır. Bu kayyum anlayışından dönülmesi gerekiyor. Modern hukuktan bahsediliyor. Modern hukuka uyuyor mu? Kardeşlikten bahsediliyor. Kardeşlik değerlerine uyuyor mu? Böyle mi iç bütünleşmeyi tahkim edeceksiniz? Açık söylüyoruz. İslam hukukuna da varız. Modern hukuka da varız. Kardeşlik hukukuna da varız. Lakin birileri hukuki ve siyasi zemini dinamitlemeye çalışıyor. iki bin on altıdan şimdiye kadar üç dönemdir Halfeti'de hem Kürt hem Türkmen halkının seçme ve seçilme hakkı elinden alınıyor. Siyasetle ilgilenen, siyasi mücadelede ısrar eden tüm insanlarımıza sudan gerekçelerle davalar açılıyor. Bu uygulamaların hiçbir faydası yoktur. Yapılan yolsuzluk, rant, hırsızlıktan hiç bahsetmeyeceğim. Halfeti deyince şu binaya bakınca sekiz ay önce yaşananları bilirsiniz. Biz burada bulunan arkadaşlarımızın kefiliyiz. Halfeti halkının bir lirasına tenezzül edecek vicdansızlığa sahip insanlar değillerdir. Halkın hizmetinde olacak insanlardır. Halkın içinde olan insanlardır. Biz bu anlayışa karşı Halfeti halkıyla, Mardin halkıyla, Batman halkıyla, İstanbul halkıyla birlikte demokratik siyasette, demokratik ulus paradigmasında ısrar edeceğiz.